Rahim. Ve la tektulun nefselleti harramallahu illa bil hak. Ey devlet zalim! Kanê tu heqê wê ayetê bi cih tîne? Xuday Teala û hesta emir kiriye. Gotiye çi kesê nekuje, îllahî ku ew kesê bête kuştin, heqê kuştinê ew zapt kiriye. Ve men yeqtule mazlumen feqed cealna li velîhî sultanen nasîra. Xuday Teala bêjtin ew kesekê bête kuştin. Ew mirovê hate kuştin lazim e. Warisê wê mirovê bîte sultanê wê dawayê ku ew dawa bête heq kirin. Heker ew mirov roja qiyametê dê bikevîte tuzaxa Xuday Teala da. Fela yusrif fil qetli innehu kana mansura. Ey devlet, te agah bi xwe heye, tu kut key tu hindehe insanan dikuje. Ma heqê wan kuştine. Xuday Teala bêjtin israfê li kuştinê neke. Ku heke tu israfê li kuştinê bikey, Xudanê bikuşti xwe ku ew dê bîte sultanê te, ew dê te ceza biketin. Li ber vê çendê değerli arkadaşlar, ben bu basın açıklamasını Kürtçe vermeye gerekirken ben Türkçe söyleyeceğim. Çünkü bu Türkçe söylememin sebebi herkesin anlayışı gibi herkes bunu anlayacaktır. Kürtler Kürdistan'da yaşadığı takdirde bu Kürdistan Kürtlerin vatanıdır. Kürtlerin geleceği hiçbir zaman, hiçbir tarih yoktur. Hangi tarihte Kürtler bir memlekete gelmiştir? Hiçbir tarih çıkartın ki filan tarihte Kürtler bir memlekete gelmiş, yerleşmiştir. Ta binlerce, iki binlerce yıllar önce Kürtler bir memlekete gelmiş, yerleşmiştir. Diğer kavimler gelip de Kürtlerle, onlarla müzakere edip birbirlerine arkadaş olmuştur. Ey insanlar! Şimdi Kürtler Türkiye'yi bölmek istemiyor. Türkiye'yi neden bölmek istemiyor? Çünkü İstanbul'da, Ankara'da, Haymana'da tamamen bunlar Kürt şehridir.
Belki şimdi de duyuyorsun, Türklerin silahların sesleri bizim üzerimizde yoğunlaşıyor. Bu nedenle Yüksekova halkı, Yüksekovalılar olduğu gibi Yüksekova'da operasyon yapmayı asla istemiyor. Yüksekova'da kan dökmek istemiyor. Yüksekova'da hiçbir zaman ne polisler ölsün, ne askerler ölsün, ne gerilla ölsün. Bunlar köylerini, memleketlerini terk edip virane olmasını istemiyor. Bu nedenle Türk ve Kürtler aynen bir memlekette yaşamak istemek bütün Kürtlerin isteğidir. Yalnız Türkiye'de bu sistem Türkiye'yi bölmek istiyor. Bu Türk halkına söylemek istiyorum. Türk halkı da bunu anlasın. Nerede olursa Kürtlerin lideri, Kürtlerin siyasetçileri hep söylüyor, biz bölmek istemiyoruz. Türkiye'nin her yerinde Kürtler yaşıyor ve yaşamaya devam edecektir. Bugün Cizre vahşetini siz gözlerin önünde görüyorsunuz. Bugün Sur vahşetini siz gözlerin önünde görüyorsunuz. Bugün Yüksekova'da şimdiki ne olacağını, silah seslerini siz duyuyorsunuz. Bunu Kürt halkı olarak hiç kimse bunu istemiyor. Ben bunu Türk halkına da söylemek istiyorum. Türk halkı bu sisteme karşı kalksın, ayaklansın, bunu anlasın ki Kürtler Türkiye'yi asla bölmek istemiyor. Bu nedenle bizim basımımızın üzerinde bile baskı olduğu takdirde biz basınımıza istemeyerek son vermek zorunda kalıyoruz. Hepinize teşekkür.